Merhaba, ben psikolog Zehra Dağ.
Merhaba, ben de psikolog Zeliha Sırtlan.
Bu bölümde Psikanalizin Kara kitabında bahsedilen Freud'un yalan vakalarından bahsedeceğiz. Yani kitapta Freud'un vakalarının yalan olduğundan bahsediyor. Yalan vakalardan önce bahsetmek istediğim bir şey var. Baştan çıkarma teorisi. Çünkü Freud bunu bir alanda kullanıyor. Bir nebze de işte bir bölümde kullanıyor. Baştan çıkarma teorisi Freud aslında psikanalizle birlikte var olan bir teori. Freud'a gelen kişilerin, nevrotik kişilerin aslında şey diyor, çocukken cinsel istismara uğradığından bahsediyor Freud. Diyor ki her gelen nevrotik hasta küçükken bir cinsel istismara uğramıştır. Bu da ya anne ya da baba tarafından. Baştan çıkarma teorisi de aslında baştan çıkarma ismi buradan geliyor. Ya anne baştan çıkartmıştır ya da baba baştan çıkartmıştır şeklinde yorumluyor. Bunu bir süre kullanıyor. Sonra bu teorisinden vazgeçiyor bir süre sonra. Bu teorisinden vazgeçme nedeni de bakıyor çok fazla böyle bir şey var, teori var. İşte çok fazla böyle bir vaka geliyor. Hani küçükken cinsel istismara uğramış çok kişi geliyor kendisine. O yüzden diyor ki bu cinsel istismar aslında çocukların uydurduğu bir şey de olabilir. Çocukken uydurulan bir şey de olabilir. Çünkü çocukların da bir cinsel yaşamı vardır ve fantezi olarak bunu kurgulamış olabileceklerinden söylüyor. Yani çocukların tamamen hayal ürünü olabileceklerinden bahsediyor. Ondan sonra da çocuk cinselliği kuramını geliştiriyor. Çocuk cinselliği kuramı da bu Oedipus kompleksi falan filan içinde barındırıyor. Bunlarla birlikte vakalara değiniyor. Vakaları da sen anlat istiyorsan Zeliha Hocam. <laughs>
Tamam, öyle yapalım o zaman. Şimdi öncelikle en bilinen vaka zaten Anna O vakası. Tabii ki bu tamamen bir takma ad. Zaten vakaların birçoğunda da şey olarak kullanılmış. Kendi özel isimlerini söylememişler. Hep bir takma isimlerle aslında anılmış. Anna O düzelmemiş bir vaka. Aslında burada da bir başarı hikayesiymiş gibi Freud'un bize pazarladığı bir aslında bir vaka. Şöyle, Anna O histerik ilk başta Breuer diye bir psikoloğa geliyor. İşte o da Freud'un tanıdığı bir psikolog zaten. Kendisi birlikte çalışmışlar. Psikanalizin başlangıcı aslında Anna O ile başlıyor. Bu şekilde psikanalizi buluyorlar. Şimdi Anna O genç bir kadın. Babasını kaybediyor. Daha sonra Breuer'a gidiyor. İşte o hani yas süreci döneminde yaşadığı zorlukları, içsel, ruhsal durumlarını Breuer'a anlatıyor ve Breuer da Freud'a anlatıyor gibi bir şey olmuş. Daha sonra Freud bu çalışmanın yani Anna O vakasında hiçbir yerinde yer almıyor aslında terapi süreci kısmında. Sadece Breuer ilgileniyor. Ama buna rağmen sanki Freud bütün vakayı kendisi inceliyormuş gibi anlatmış. Bu aslında bir gerçek çünkü biz hep Anna O vakasını Freud'un bulduğunu söylüyorduk. Bu hatta Anna O sadece histeri üzerine çalışmalar kitabının aslında bir başlangıcı olmuş ve psikanalizin de başlangıcı olmuş. Daha sonra Freud Breuer şeyiyle nasıl diyeyim, onun vasıtasıyla aslında Anna O'ya ulaşmaya çalışıyor. Tabii fiziksel bir ulaşmadan bahsetmiyorum. Sadece Breuer ulaşıyor kendisine Anna O'ya. Daha sonra aslında bu çalışmanın başarılı olmadığına dair şöyle kanıtlar var. Bir mektup yazıyor nişanlısına Freud ve orada Anna O vakasını iyileştiremediğinden bahsediyor. Bu şekilde ortaya çıkıyor. Hatta iyileştirilemez, Anna O için işte iyileştirilemez, acılarından kurtulması için ölmesi gerekir diye. Ve bundan sonra Anna O zaten daha çok ataklar geçirmeye başlamıştı. Psikotik ataklar geçirmeye başlamış. En sonunda da bildiğim kadarıyla Anna O intihara teşebbüs ediyor. İntihar sonucu ölüyor diye biliyorum. Ve bu vakaları Freud'un pazarlaması bize şu şekilde: başarılı olmuş ve psikanaliz böyle böyle ilerliyor. Yani tabii ki yeni bir ekol savunabilirsin ama yani böyle olmayan bir şeyleri bize böyle pazarlaması tabii ki eleştiriye bir yerde maruz kalacak yani. Bir sonraki vaka aslında öncesinde şeyden bahsedebiliriz. Kokainci Freud'dan bahsedebiliriz.
<laughs> Kitap
Çok eleştirdiğimiz için buraya da gelebiliriz.
Evet, kokainci terapist Freud şeklinde kitapta bir yer var. Burada Freud'un morfine bağımlı olan hastalarına, bir şekilde morfine bağımlı olmuş hastalarına kokain vererek düzeltmeye çalıştığından bahsediyor. Kokain diyor bağımlılık yapıcı bir madde değildir. Morfinin yerini alır ve morfine bağımlılığı azaltır şeklinde bir yorumu var. Ama morfin, işte kokain verdiği hastaları hem morfine hem de kokaine bağımlı hale geliyor. Ve bir süre sonra ikisine de bağımlı hale geldiği için madde bağımlılığı daha fazla artıyor. Hatta bir tane kişinin bundan dolayı ölüyor ve bunun kızı, bu kişinin kızı şey diyor işte benim annem hem kokain kullandığı hem de morfin kullanıp ikisine de bağımlı hale geldiği için bir süre sonra öldü. Hani kaldıramadım, madde bağımlısı olduğu için öldü şeklinde yorumluyor. Bu da biraz enteresan bir durum, enteresan bir tedavi yöntemi bence.
Bence çok yanlış bir <laughs> tedavi yöntemi tabii. Bunun için ekstra bir şey diyecek misin?
Ekstra bir şey demeyeceğim. Vakalara devam edelim bence. Çünkü çok fazla vaka var. Biz hepsini yorumlayamıyoruz maalesef.
Evet. Tabii ki.
Birkaç tanesine yer verdik. Onlardan yorumlarımız ve kitabın eleştirisinden bahsediyoruz.
Yani biz aslında biraz daha ilginç olan kısımlara değineceğiz. Çünkü Anna O zaten en bilindik vaka olduğu için değinmek istedik. Diğerlerinde Freud'un aslında bahsettiği her nokta, yani nevrotik vakaların hepsinin cinselliğe bağlanması. Aslında burada da iki tane zaten hepsini cinselliğe bağladığı için biz <laughs> en önemlilerini aldık aslında. Şimdi bir de küçük Hans vakası var. 5 yaşında bir çocuk. <laughs> Tabii ki doğrudan analiz edilmiş bir şey değil, vaka değil. Freud'a çocuğun babası ulaşıyor dolaylı yollardan. İşte oğlunun davranışını gözlemliyor. Daha sonra da Freud'a mektuplar gönderiyor. Yani o mektuplar üzerinden bir tedavi yöntemi bulmaya çalışıyorlar. Bu ki zaten ne kadar yanlış bir şey olduğunu biz psikologlar olarak bilmemiz gerekiyor. Şimdi Hans'ın at korkusu yaşadığını, işte atların onu ısıracağı ya da düşeceği korkusunu söylüyor. Freud bunu Oedipus kompleksine yoruyor. Yani şurada baba figüründen korkudan, işte korku nedeni de bastırılmış cinsel istek ve suçluluk. Burada anne yönelik arzulardan falan bahsediyor. Yani burada kitapta eleştiriler şu yönde. Doğrudan değil de dolaylı yönden analiz olması. Çünkü iletişim kuramıyorlar. Kendi teorisi, babasının aktardığı cümlelerle kendi teorisini oluşturuyor Freud. Yani bu vaka aslında bir çocuğun değil, yetişkin bir çocuğun, yetişkinin bireyin çocuğunu nasıl Freud'a sunduğunun ürünü tamamen. Yani burada tabii ki eleştirilmeleri çok normal bir durum aslında. Şimdi at fobisi yerine aile içi gerilimlerden bahsediyor. Yani bunu farklı şeylere de yormaktansa yine gidip o korkuyu bir cinsel yönelime aslında aktarıyor. Burada da bir eleştiri noktası vardı. Hani çocuğun bir de kendi sesi yok. Oradaki duyguları zaten babasının tarafından biliyorsun. Ki duygu aktarımı bile yok açıkçası. Bu sadece Freud ve babasının filtrelediği haliyle aslında ortaya çıkan bir şey. Bir de etik sorunlar var tabii ki. Hans'ın yaşı 5. Yani terapötik müdahale için çok küçük bir yaş. O yüzden bu da etik bir soruna yol açabilir. Söylemek istediğim bu vakada bu kadar. Buna ekstra eklemek istediğim bir şey var mı peki?
Yani dediğin gibi çocuk 5 yaşında ve bu çıkarımları yapmak biraz garip kaçıyor bana. Hani babası aktarmış sadece ve dediğimiz gibi hani 5 yaşında yani çocuk ne kadar terapi uygulayabilirsin ya da ne kadar sonuç çıkarabilirsin. Freud'un hep terapi yöntemleri bu şekilde aslında. Ya birinden görme, arkadaşlarıyla konuşma ya da bir ebeveynin aktarmasıyla oluşup kendi teorilerini öne atmasıyla. Bu teoriye örnek olarak, yani kendi teorilerini ortaya atmasına örnek olarak aslında ele aldığı Leonardo da Vinci'nin bir biyografisi <laughs> var. Ben çok şaşırmıştım buna biyografisine. İstiyorsan biyografisini sen anlat. Biraz konuşalım bu konuda.
Tabii. Yani Leonardo da Vinci'nin bir çocukluk anısı baş eserinde işte Leonardo'nun sanatsal dehasını cinsel gelişimindeki bastırmalara yoruyor.
Bence yani bu kadar sanatsal dehasını bile yetenek değil de işte zeka değil de cinsel bastırmaları yorması çok farklı geliyor tabii ki insana. Burada bir de Akbaba <laughs> şeyi var, figürü var, evet.
Figürü var.
Burada da mesela homoseksüel eğilimleri bastırdığı, annesiyle kurduğu ilişkinin süper narsistik bir yapı geliştirdiğini söylüyor. Bu noktada ne diyebiliriz mesela?
Yani aslında Freud çok değişik bir çıkarım yapmış ama kitapta şöyle diyor. Freud'un Akbaba dediği yerde aslında yanlış bir çeviriden kaynaklı Akbaba oldu. Aslında o kuşun Akbaba değil de başka bir kuş olduğundan bahsediliyor. Almanca bir çeviriden sanırım, ya Almanca ya da Rusça bir çeviri olması lazım. Bir çeviriden alıyor Freud. Freud bilerek çeviriden alıyor ki
Sanırım Rusçaydı diye hatırlıyorum.
herhalde <laughs> orayı tam hatırlamıyorum. Bu çeviriden alıyor ve bu çeviriden aldığını ve yanlış olduğunu bilerek alıyor Freud ki kendi teorisini hemen atabilsin hem de suç biraz da kendine kalmasın diye bir düşüncesi var.
Evet.
Bu yüzden hani bir sanatçının eserinden bunları çıkarmak biraz sıkıntı. Aklıma şey geliyor yani, bazı şairler, bazı işte ressamlar da mı acaba bu yönlü bir resim çiziyor? Kendi içindeki bir cinselliği, dinamik, cinsel dinamikliği ortaya atmak için mi acaba eserler yarattı gibi bir soru aklıma geliyor. Bunu <laughs> okuyunca.
<laughs> Yani düşününce bir mantıklı gelmedi değil soru.
Evet, kitap bizi çok çelişkiye sokuyor bu konuda.
Haklı mı haksız mı şimdi Freud diye bir düşünüyor insan ama bu vakaların da hiçbir yani iyileştirme yöntemi yok.
<laughs>
Ne bileyim doğrudan bir temas yok. Hiçbir şekilde duygu yansıtması vesaire hiçbir şey yok. Hali olarak da insan bir düşünüyor bu vakalar ne kadar doğru. O yüzden bu kitap eleştirileri aklımı karıştırmadı değil.
Benim de öyle. Diğer bölümlerle devam edeceğiz.